Fuhuş çetesi kadınların fotoğraflarından katalog yapıp müşterilerine göndermiş. Emniyet ekiplerinin Konya merkezli 3 ilde düzenlediği operasyonda iş vaadiyle kandırılıp fuhuşa zorlanan kadınlar kurtarıldı. Şüphelilerin ayrıca kadınlarla ilgili katalog hazırladıkları ve apartmanda elektrik var, apartmanda elektrik yok gibi şifreler kullandıkları ortaya çıktı. Konya merkezli 3 ilde gerçekleştirilen operasyonda yabancı uyruklu kadınları fuhuşa zorladıkları iddiasıyla gözaltına alınan 3'ü kadın, 12 şüpheli adliyeye sevk edildi. Şüphelilerin kadınların fotoğraflarıyla hazırladıkları katalogları müşterilerine gönderdikleri, ayrıca apartmanda elektrik var, apartmanda elektrik yok şifrelerini kullandıkları ortaya çıktı. Asayiş Şubesi Ahlak Büro Amirliği ekipleri yabancı uyruklu kadınları fuhuşa zorladıkları öne sürülen çeteye yönelik çalışma başlattı. Yapılan teknik ve fiziki takibin ardından da geçen salı günü Konya, Antalya ve Çankırı'da belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda biri yabancı uyruklu, 3'ü kadın, 12 şüpheli gözaltına alındı. Yürütülen soruşturmada şüphelilerin müşterilerine apartmanda elektrik var ya da apartmanda elektrik yok şifreleriyle fuhuş için kadın olup olmadığını bildirdiklerini saptadı. Kadınların fotoğraflarından hazırladıkları katalogları da müşterilerine gönderdikleri belirlendi. Şüphelilerin cep telefonlarında ise kadınların fotoğrafları ele geçirildi. Türkiye'ye iş bulmak için gelen yabancı uyruklu kadınları iş vaadiyle kandırıp pasaportuna el koyarak fuhuşa zorladıkları öne sürülen 12 şüpheli sorgularının ardından fuhuşa yer temin etmek ve sahtecilik suçlarından bugün adliyeye sevk edildi. Şüpheli kadınlardan CK'nın eşi SO'nun daha önce yapılan bir fuhuş operasyonunda gözaltına alınıp tutuklandığı belirtildi. Operasyonda kurtarılan 25 kadının sınır dışı edildiği öğrenildi.